Yakmaya son. Yeni geliştirilen anız üzerine doğrudan ekim makinesiyle hem toprak zarar görmüyor hem de ürün kaybı yaşanmıyor.
Çukurova'da hububat hasadı sona erdi. Çiftçiler toprağı ikinci ürünü hazırlamak için genellikle tarladaki anızı yakma yöntemini tercih ediyor. Adana'da bir firma anız yakmanın önüne geçmek için anız üzerine ekim makinası geliştirdi.
Anız yakmak hem toprağa zarar veriyor hem de ciddi yangınlara sebep olabiliyor. Bu geliştirilen cihazla anıza doğrudan ekim yapılabiliyor. Bu makine hem ekonomik hem de tane kaybı yaşanmıyor.
Daha önceki yapılan makinelerden bahsedilen makinelerimizde e, tane kayıplarına neden olmuştu. Tarım İl Müdürümüzle baş başa vererekten onların destekleriyle, yani bilgi destekleriyle makinemizi geliştirdik.
Tek bir makinayla bir defa alet ekipmanın girmesiyle tarlamız ekimi gerçekleşmiş oluyoruz. Ve bu şekilde de verimimiz birim alandan gayet de yüksek ürün elde ediyoruz.
İkinci ürün ekmek için anız yakmak zorunda kalan çiftçiler bu yöntemle ağır yaptırımlarla karşı karşıya kalmayacak.
İstemeden de olsa ciddi maddi yaptırımlar uyguladığımız, cezalar verdiğimiz çiftçimize bunun yerine daha doğru bir yöntemi de göstermiş oluyoruz.